Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene Dream League Soccer iki bin yirmi birde
Defender in possession.
Braga ile birlikte maç yaparken karşınızdayım. Hemen bir atak ilk dakikada.
Passed inside. Ooh, quality defending there. It's with Horta. Good clean challenge.
Ya çok kasıyor. Oh! Yani
Now he's weighing up his options. He should have been on target.
arkadaşlar bu maç bir bitsin.
The replay will give us
Size dünyanın uzaktan en iyi frikik golünü göstereceğim. Bu oyunda bak. Ben vurdum.
it off.
Maçtaydım, gerçek maçta.
Striker's ball.
Zaten gerçek maçta olamazsan kaydedemiyorsun.
Oh, determined challenge there. And he hits
Hayır hocam yapma. Sinir oluyorum işte. Bunları yapıyorlar. Ben basmak, pres yapmak istiyorum. Adam pas vermiyor, oynuyor. Sen niye pas veriyorsun? Ben pres yapmak istiyorum. Top almak istiyorum. Kasıyor arkadaşlar, ben de eminim sizde de kasıyordur.
perfectly executed. This is Fonte.
Ama çok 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 fazla kasmıyor.
That's nicely played. He must score, surely.
Hayır. Oh.
And that's out for a goal kick.
Az daha gol yiyorduk.
Their first shot of the day is off target.
Şurada birini gördüm. Kimmiş? Beyzak. Roman Beyzak.
That's good link-up play.
Roman mısın lan sen?
Nice work there.
Kuka. David Kuka. Verdi bir son. Verdi Beyzak.
Striker's ball.
Beyzak. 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 Hop. Oha.
Another great challenge.
Buradan vurursa gol olur mu arkadaşlar sizce? Hadi. Aa, kalecinin üstüne gitti ya.
Easy for the goalkeeper there.
Marafonu. Alanya'da değil mi bu?
The defender
Alanya'da diye hatırlıyorum bu Marafona'yı.
gonna try and break. Off his head.
Oha, ne biçim kafa vurdun Koyata.
Well taken.
Ama kaleyi bulmadı işte. Dur dur. Tamam.
This is Fonte.
Niyejmer.
That one has
Ya arkadaşlar bu ne oldu lan? Kim sakatlandı? Şunu şöyle yaptıracaklar bana.
time for a fresh player to enter the fray.
Lan Nathan Baxter aslında kaleci arkadaşlar. Kaleci. Öbürlerinin de yani gücü düşük. Çok iyi şutlarım vardır.
Tries his luck from distance, and he struck it so sweet.
Tutmak ister misiniz?
Amazing goal.
Şutlarım çok fena iyidir arkadaşlar. Yani şutlarım çok iyi. Onu size söyleyeyim. Şutlarım çok iyi. Şu pozisyona bakın. Ne şut vurmuşum ya. Ne şut vurmuşum, tam doksana girdi. Sol tam sağ köşeye girmedi ama kalecinin üstünden aşırtma doksana girdi. Aşırtma doksana. Müthiş gol attı.
Minutes of stoppage time. That's nicely played.
Yani hiç şaşırmadım.
And we're entering stoppage time now.
Neden? Çünkü atmıştım böyle goller herkese.
Lovely passing here.
Bakın. Oha hocam.
And he hits it. Ball's crossed the line.
Oha. Ya bakın diyorum, benim köşelere falan çok iyi şutlarım vardır.
Goalkeeper there, out. Let's take another look.
Ben bitmeden buradan gol atabilir miyim?
Corner taken on. Lovely header. That one has gone out of play.
Atamaz. Yok, ben atacağım ben.
Oh, I'm looking forward to seeing that.
Kornerlerden atacağım dersem atarım.
Gets the header in. Referee
Çok geliyor geliyor gol geliyor. Gol geliyor.
waiting in the box, hoping for a good delivery.
Gol geliyor.
He's trying to pick out the man in the box.
İzleyin.
Heads towards goal. That's gone out for a corner.
Kaleci üç tane frikik şey
The ball is swung into the...
konuşamadım neyse.
Gets the header in.
Ya arkadaşlar geliyor, bekleyin. Kaleci de la bir bırak da girsin işte la.
Let's see what comes of this now.
Oha hocam ya.
They get it away from time, a chance.
Adamı öldürdüler. Sen hala penaltı vermiyorsun. Üf ya, bu reklamları hiç sevmiyorum.
The players and the fans are ready, so this league match continues.
Grimshaw. Tek sıra. Top bana bir gelsin, ben size aynı golden biraz daha atayım.
He's so skillful on the ball. Not a good tackle at all.
Geç. Skeiro. Ne?
It's back with the goalkeeper.
Köşeye vurdu da tutmadı. Gördüm şuradan şunu. Beyzak'tan Ronaldo'ya.
Captain on the ball.
Ronaldo atakta. Ronaldo. Ronaldo.
That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
Buradan Ronaldo ile atabilir miyim? Beyzak'ta kalmış. Neyse.
Oh, good catch by the keeper.
Marafona bu Alanya'da ya. Aytemiz Alanyaspor'da.
Thrown out by the goalkeeper.
Marafona mıydı ya? Neyse.
Defender is on the ball.
Bak. Ataç, taç, taç. Ben buradan gol atabilir miyim? Gördüm şunu şuradan. Hoppa. Hop.
Oh, well timed. That's good link-up play.
Araya mükemmel bir pas ama kaleciye ondan önce davrandı. Hocam niye tacı atıyorsun hocam?
Intercept.
Seikira.
Need to defend well here.
Holmes, Durane Holmes.
Back towards
Ladan ona çalımını atamadı. Serbest vuruş, tamam. Ama bu şey değil. Biraz uzak ya, vurdurtmuyorlar. Yoksa ben oradan Ladan'la vururdum.
And well out.
Oy. Falso gitti. Ben köşeye vurur diye şey yapmıştım da falso gitti.
Chooses to throw this one out. Good ball. He loves to go past players with the ball.
Horta. Orta aç. <laughs> Horta orta aç. Beyzak'a doğru. Beyzak mükemmel bir şut.
Ball.
Şut çekeceğim. Zaten darladılar.
Oh, that...
Kalenin dibinden sıyırdı. Ricardo Horta. Orta aç karşı. <laughs>
Now, can they grab a late equaliser? They're doing all they can to salvage a point.
David Kuka. David Kuka yani. Şu tarafa doğru. Ama Ladan alamadı ki.
Pass inside.
Bunun ismi ne lan? David Kuka mı? Eduardo adam.
Well timed then. Great defending. That's good link-up play.
Hop, Ladan'ı öldürdüler ya.
A few minutes of stoppage time to play then. Good ball. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Bak Beyza şutla orada bizi kurtardı. Zaten birinciyim. İkinci kümeye yükseleceğim arkadaşlar.
Defending. The striker picks it up.
Sonra hedefim Süper Lig demiştim zaten. Maç bir bitsin. Size dünyanın en iyi free kick golünü göstereceğim bu alemde.
A great lesson to all upcoming footballers on how the game should be played.
Bakın birinci şut. O. Bakın ama öbürü şut değil, free kick. Bir dakika. Nereden bakıyorduk lan ona? Bu muydu acaba? Yok bu değil. dört bir yendiğim değil. bir sıfır yendiğim diye diye hatırlıyorum ben. Yok bu değil ama burada değil gol atmıştım. Arkadaşlar durun, göstereceğim göstereceğim göstereceğim. Buydu herhalde. Buydu buydu. Yok bu değil. Oha ya. Hocam ne olmuş? Dostluk maçı bu muydu? Aynı nasıl lan? Buydu herhalde. Aa. Yok ya bu değil. Ama bakın. Bu değil, şut değil miydi? Ha bu direkten dönüyordu. Direkten dönüyordu. Sonrasında aa, bu Kueta tamamlıyordu. Harbi iyi şut vurmuş orada Ladan. Bu muydu? Yok bu değildi. Bu muydu? Yok bu da değildi. Ya. Bu olabilir.
Ha, bu da güzel gol ama bu değil. Bu olabilir ama. Aa yok. Aynı şut mu? Direkten dönüyor. Bu da direkten dönüyor. Dostluk maçı olması lazım. Dostluk maçı. Gümüş kupa falan değil. Dostluk maçı. Lan daha dün lan dün gece yaptım. Aa buydu herhalde. Buydu buydu. Lan bunu nasıl atmışım lan? Uy ne biçim gol atmış. Ha, boş kale zaten yine herkes atardı da. İyi vurmuş. Sol ayak aslında Beyzak. Dostluk maçı yok mu acaba? Bir dakika ya. Ne oluyor ya? Neredesin? Bu muydu? Lütfen bu olsun. Arkadaşlar ben onu kaydettim ama. Bu değil oğlum. Ne güzel gol. Aa kaydettim. Müthiş gollü bu da. Bu da müthiş gollü. Direkt hiç kontrol etmeden aşırtma mükemmel gol. Attım. Hadi bak. Hatırlıyorum attım. Daha dün gece kaydettim. Ne ara kayboldun? Bu mu? Arkadaşlar kaydettim hatırlıyorum. Lütfen bu olsun. Bu olabilir. Bu olabilir. Hepsi neden kornerden ya? Fazla. Bak gene aynısına denk gelmiş. Bu mu? Bu, bu da kornerden. Hadi bak. Ya bak gene aynı. Lan ismini unuttum ya. Granda'ydı diye hatırlıyorum. Bu, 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 bu. Kesin yüzde bir milyon bu. Arkadaşlar iyi izleyin. En az elli mi? En az kırk beş metre. Çatala. Ladanla bak. Sağ ayakla ben fazla şey yapamam ama ladanla vuruyorum. Granda bakın. İzleyin. İzleyin, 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 izleyin. Hop, hop, hop. Falso gidiyor çatala, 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 çatala. Harbi iyi gol ama değil mi? Arkadaşlar iyi gol değil miydi? Granda'ydı. Granda nerede? Yüksekte var.
Buydu. Yok, bu değil. Granda Granda. Buldum onu. Yok, geri unuttum. Hangisiydi lan? Bu muydu? Buydu. Bakın tekrar tekrar izleyeceğim harbi. Arkadaşlar müthiş gol. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öbürkü videolarda görüşmek üzere. Bay bay.